Amin cümlemizi.
Hemen arkadaşlar birleşme haftası ile ilgili sürprizimizi açıklıyoruz. Yarışmadaki sürpriz bu. Tamam mı? Klasik bir yarışmamız var biliyorsunuz. Şarkı yarışması.
Evet.
Bunu da heyecanla beklediğinizi düşünüyorum. Şarkı yarışması ile ilgili bu sene bir değişiklik yaptık.
Süper.
Bu sene birleşmede sürpriz var. Şarkı yarışmasında arkadaşlar hazır mısınız?
Evet, evet, evet çok hazırız.
Üçerli takım olarak yarışacaksınız.
Aa, güzel.
Üçerli.
Düet yapacağız.
Yine takım, eyvah kırmızı takımı yine Allah yardımcısı olsun.
Müsaadenizle kuralları anlatıyorum. Arkadaşlar takımları en iyi altı yarışmacı belirleyecek.
Nasıl yani?
Ne?
Nasıl yani?
Yani şimdiye kadarki şarkı yarışmalarında performansı en iyi olan altı yarışmacıyı tespit ettik. Bu altı yarışmacı tek tek yarışmacı alacak şimdi.
Aa.
Aa.
En iyi altı yarışmacı birinciden başlamayarak, yanlış anlamayın, birincinin çünkü birinci olma avantajı olduğu için her şeyi adil yapmak istiyoruz. Altıncıdan başlayacağız. Altıncı ilk takım arkadaşını seçecek.
Çok eğlenceli.
Beşinci kendi takım arkadaşını seçecek. Altı, beş, dört, üç, iki, birde gideceğiz. Sonra bir tur daha seçeceğiz. Şimdi şimdiye kadarki katıldığı yarışmalarda aldığı puanların tespiti sonrasında en başarılı altı yarışmacıyı sayıyorum. Listenin birincisi sevgili Sedat.
Ben mi?
Bunun sebebi yarışmasına gerek yok. Çünkü zaten sevdiğimiz bir sanatçı. Yani en başarılı olarak kabul ediyoruz Sedat'ı. Daha önce şarkı yarışmasında yarışmamasına rağmen. Yani şöyle olacak. Altıncıdan başlayacağız. İlk turun sonunda Sedat takım arkadaşını seçecek. Sonra altıncı bir kez daha seçecek. beş dört üç diye. Herkesin de takımı olacak. En son seçilmeyeni Sedat'a veriyoruz ki en seçilmeyenle aynı takımda olacak.
Tamam.
Kurallar şu. Herkes şarkının bir bölümünü söylemek zorunda. Nakaratlar beraber söylenecek.
Oo, yapma abi ya.
Ve her grup üçer şarkı söyleyecek.
Oo, bayağı hazırlık var. <laughs>
Acun abi komple karışık mı? Herkes takımından mı?
İstediğiniz takımdan seçebiliyorsunuz.
Tamam. Anladım işte.
Allah Allah.
Takımlar serbest yani mavi takım kırmızı takım yok. Bu altı ismi sayıyorum. Altı isim şimdi seçmeye başlayacak. Oylamayı seyircilerimiz yapacak.
Aa, Aa. Güzel.
Sizi seyredecekler. Instagram'dan oylayacaklar.
Ve sonunda da birinciyi hep beraber göreceğiz. Birinci Sedat.
Ya en son seçecek kişi.
İkinci isim Adem. Üçüncü isim Pınar.
Eyvallah.
Ya.
Dördüncü isim Pınar'ın yakın dostu Sema. Beşinci isim herkesin dostu Ayşe.
Aa, ben herkesin dostu muymuşum? Ne güzel.
Altıncı ve son isim de Yağmur.
Aa. En son sen başlıyorsun.
İlk sen seçeceksin.
Şimdi Batuhan da bu arada kıl payı seri başı olamadı.
Ben mi seçiyorum ilk?
Ben ortalamayı kaçırdım. Dört sene katıldım.
Onu yakan iki bin yirmi birde üç nokta yedi almışsın.
Ama geçen sene kazandım.
Sonra yedi nokta dokuzun var. altı nokta altın var ama işte sen de yedinci oldun. Seri başı olamadın. Şimdi en avantajlı kim derseniz Yağmur. İlk seçimi Yağmur yapacak. Grupta üç kadın ya da üç erkek olamaz. Kural bu. Eğer tabii zorunluluk olmazsa, şimdi seçmeden dolayı kitlenme olursa bir şey yapamayız. Yağmur ilk seçimini yapacak. Yağmur takımına kimi alıyorsun? Seni dinliyoruz.
Ayşe'yi almak istiyorum takıma.
Akıllı Ayşe. Ayşe'yi alamıyorsun zaten.
Sen alamıyorsun.
Tamam. Ekim'in sesi güzel.
Alırsın inşallah ileride.
Almeda.
Ya.
Eyvah.
Oo, çekti Almeda'yı.
Güzel aldı. İyi aldı.
Almeda dedi.
Hep yarışmayalım Almeda. Biraz da beraber yarışalım. <laughs>
Ama böyle sonuncu, sonuncular hep nasıl oluyor ya?
İşte en En iyileri alamasın diye.
İyileri kapacaklar. Biz kimle yarışacağız?
İşte o En iyiler iyileri alamasın diye Sedat abi en kötü seçilmeyeni bırakıyorlar ya. Ortalama bir takım çıkıyor.
En sona kalan yarışmacı elenen yarışmacının takıma girecek bu arada. Onu da söyleyelim. Yani takımlarda ufak değişiklikler olabilir. Peki Ayşe.
Bu seneki best friend'im <laughs> Batuhan demek istiyorum.
Geldi.
Geçen sene de halkımız güzel oylamıştı, onu kazanmıştı biliyorsunuz.
Stratejik bir yaklaşım.
Evet.
Bravo. Bravo.
Belki bu sene de
Yine ben de bunlar başlıyor şimdi, hayırlı olsun.
Bravo.
Birlikte yüzümüz gülür.
Ayşe Batuhan dedi.
Burada düşünmüyorum, bari orada düşünüyorum.
Ayşe Batuhan'a iyi tatiller.
Canım benim, canım, benim.
Canım.
Şimdi sıra Sema'da.
Ben tatile kimle gidersem, olur da kazanırsak kimle gidersem mutlu olurum diye bir çalışma yapıyorum. Aycan.
Aha onu ben kap...
Kaptım.
Sema Aycan dedi. Pınar.
Sen az önce beni satmış mıydın?
Hayır canım, öyle şey mi olur? Tabii ki de hayır. Demiştim ilk, ilk tercihim Pınar olur demiştim.
Ben de burada iyi anlaştığım e, isim Poyraz'ı seçeyim o zaman.
Çok doğru tercih.
Bir tane şarkısı. O sırada bir tane şarkı seçmiş.
Reper, repertu, repertuarımda bir şarkı var, haberin olsun.
Hiç sıkıntı yok ama şey şöyle bir sıkıntı var. O şarkıyı hepimizin ezberlemesi lazım.
Evet, halledeceğiz, halledeceğiz.
Üçüncümüz kim?
Yapacağız stratejileri.
Sıra Adem'de.
Şöyle bir bakayım kim var?
Yusuf al.
Orada diri bir Hikmet var.
Ha Hikmet, Hikmet al.
Tiz okursun değil mi Batuhan?
Abi sesim kısık ya.
Oh, yandın.
Sesim mi kısık?
Kısık vallahi.
Ha, koca Yusuf söyledi.
Volkan çalabiliyor musun?
Ne?
Ne arıyorsun sen ki? Ne arıyorsun sen? Bir şey mi?
Çalabiliyor musun bağlama?
Opera grubu mu buluyor anlamadım ki.
Sen orkestra mı arıyorsun kardeşim?
Biraz daha tiyatral bir şeyler yapmayı düşünüyorum o yüzden.
Hikmet al o zaman.
Vallahi kafam karıştı. Kimi seçeceğim ya? Ben yine eski kader arkadaşım Volkan'ı seçeceğim.
Teşekkür ederim Adem.
Volkan'la güzel bir şeyler çıkaracağımızı düşünüyorum.
Yaparız. Eyvallah.
Tamam Volkan dedin.
Evet.
Sedat.
Vallahi. İsmail Balaban.
İsmail Balaban dedi. Tekrar Yağmur'a geldik. Yağmur şimdi erkek seçmek zorunda.
Acele etme, düşün öyle seç. Hayır hayır zaten erkek olacak. Yusuf diyorum ben.
Güzel tercih geldi.
Güzel tercih geldi evet.
Yusuf dedi. Ayşe.
Sevgi demek istiyorum. Niye öyle yapıyorsun
Sevgi dedi.
Bana bakmadı da hiç.
Ne yaparsan yap sevgiyle yap. İnşallah biz.
Evet. Sema.
Bir erkek olmak zorunda zaten. Zaten kalmadı. Batuhan'la Bir tek Hikmet var.
Ben kaldım, Hikmet abi var.
Tamam Hikmet'i alıyoruz. Size de kalmıyor zaten başka.
Kazandık.
Gurbet. Mecbur.
Hikmet dedin. Pınar.
Demokrasi. Kimi seçelim?
Kaptan sen önce sen ver oyunu.
Kadınlar kim kaldı ki?
olur
Sen dur, sen benim takımımda değilsin. Ayrıca bize kaybettirmeye çalışırsın.
kaldı.
Bir dur.
Bana sorma sen karar.
Hayır, beraber karar vereceğiz demokrasi.
Ya ben Batuhan'ı çok seviyorum. O yüzden Batuhan derim ama sen de Meryem'i seviyorsun.
Batuhan.
Tamamdır. Kesin kazan.
Batuhan dedi. Şimdi Adem kadın yarışması seçecek. Kimler kaldı kadın?
Kim var kadınlardan?
Asena, ben Dilşah.
Meryem, Asena, Dişa.
İyi mi kız sesin?
Yani arkadan müzik gelirse iyi.
Nasıl arkadan?
Gelmezse kötü. Kendimi bir dinledim, rezalet güzel geliyordu, bir de sesim birleşmedi. Ama fena değil.
Sen şeye der misin? Bim bam bom falan bir şey dersin.
Bir şeyler yapacağım.
Tamam Meryem.
Meryem dedi.
Doğru tercih.
Doğru tercih evet.
Evet Sedat.
Sen sadece arkadan şey yap.
Dilşah.
Sesim güzel merak etme.
Dilşah dedi. Kim kaldı? Bu da Asena.
Ben kime kaldım?
Asena şöyle olacak. Kendi elenirse gerek kalmayacak. Eğer kendi elenmezse. Kadın yarışmacılardan birinin grubuna girecek. Hemen grupları sayıyorum. Yağmur Almeda Yusuf, Ayşe Batuhan Sevgi, Sema Aycan Hikmet, Pınar Poyraz Batuhan, Adem Volkan Meryem ve Sedat İsmail Dilşah.
Dans ederiz.
Başarılar diliyoruz arkadaşlar. Şarkı seçimlerini yapacaksınız bir an önce ve provalarınız başlayacak.